Yukarıda açıklaması verilen anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? Özelliklerine bakalım. bir. Bu tür anlatımlarda olaylar gerçekliğin, gerçekliğin dışında olağanüstü ve doğaüstü. Gerçekliğin dışındaysa arkadaşlar bu bir hayali anlatımdır. Yani düşsel diye de geçer. Yine de yine aynı şekilde kişilerin de gerçekliğin dışında, insanlar da gerçekliğin dışında tasvir ediliyor. Gerçek hayatta rastlamamızın mümkün olmadığı şekillerde ya da güçlerde insanlar anlatılır. Me- mekanlar da anlatıcının zihninde hayal gücü arkadaşlar yine burada önemli. Bu tür metinlerde kurgusallık ön plandadır. Bu tür metinlerde olağanüstü bir abartı söz konusudur. Görünenin dışında demek ki. Bu anlatımda insan dışındaki cansız varlıklar ya da canlılar insan niteliklerine sahip bir şekilde kişileştirilebilir. Burada arkadaşlar fantastik kelimesi önemli. Fantastik arkadaşlar düşsel demektir. Burada anlatılan anlatım budur. Açıklayıcı anlatımda bilgi verilir. Okuyucu bilgi sahibi yapılır. Betimlemede arkadaşlar bir manzara. Öğreticide yine bilgiler verilir. Tartışmada da konu tartışılır. Düşsel anlatımda arkadaşlar olağanüstü şeyler anlatılıyor ve olağanüstü bir anlatımla anlatılabiliyor.